Evet arkadaşlar, herkese en yüzden selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 6 Mart 2024 Kastamonu Hayvan Pazarı'ndayız. Fiyatları inceledik. Kendi işletmemizdeki hayvanları keseceğimiz için beslik dana almaya geldik. Fiyatları şöyle bir özet geçmek gerekirse pazarda aşırı fazla alıcı vardı. Geçen hafta 290 lira olan et fiyatı bu hafta 310 lira 320 lira bandına geldiği için alıcı pazarda biraz artmış. Onun dışında inek pek fazla satılmıyor. Gene inek fiyatları 80 bin ila 120, 130 bin, 140 bin lira kadar inek fiyatları çıkıyor. Özellikle besiye alacağınız hayvan fiyatları 200 kilo, 350 kilo aralığındaki besi danalar, özellikle Kastamonu'da simental hayvanlar yoğun olduğu için 70 bin liradan başlıyor, 95 bin liraya kadar besiye alacağınız hayvanlar var. Büyük hayvan pek fazla satılmıyor. Bir de düveler satılıyor. Gebe olmayan kurbanlık düveler. Onlar da 50 bin 60 bin bandında. Biraz sonra hem hayvanları göstereceğiz hem pazarlıkları. Videoya geçelim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Abdullah abim şu danaları almış. Abi kaç lira aldın?
85 lira.
85 lira şu danalar almış. Muzafer abi burada mı?
Yok.
O gelmedi mi?
Gelmedi.
Abi görüşürüz.
Canlı. Bir yaş üstü.
Evet, 85 binlik danalar. Abi selamünaleyküm. Mallar senin mi? Hacı abi ne istiyoruz danalara?
Efendim.
Danalara ne istiyoruz abi?
Vallahi oğlumla konuşun. Ben bir şey bilmiyorum. <laughs> Sen Hacı'nın fotoğrafını çekti. Hacı
Hacı'yı çektik abi.
televizyona batacak hacı.
İnternette görürsünüz bugün. Abi danalara ne istiyorsun? Danalar senin herhalde.
Ben onu sattım ben bunu.
Sattın. Kaça gitti abi?
Bunları 75 lira verdim.
75'e gitmiş. Danalar da iyiymiş abi maşallah.
Yani.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
Ah. Evet, şu hayvanlar 215 bin lira.
Abi mallar senin mi?
Bizim kardeş.
Kaçar istiyorsun abi danalara?
250 bin lira istiyorum kardeşim.
250 bin lira iki tane inek, gebe mi?
Gebe.
Gebe, kaç aylık gebeler?
Günleri dolmuş kardeşim.
Efendim?
Günleri dolmuş.
Günleri dolmuş, yeni buzalayacaklar.
Aynen.
Kaç litre süt veriyorlardı?
Vallahi bilmiyorum kardeşim. Ben de aldım satıyorum.
Tamam abi, hayırlı pazarlar olsun. Evet, şu hayvanlarda ikisi 250 bin lira. Evet, şurada bir büyük tosunumuz var. Abi selamünaleyküm. Mallar senin mi abi? Abi ne istiyoruz hayvanlara?
360.
Üçüne 360 mı? Şu üçü 360 bin liraymış. Gebe mi bunlar abi?
Gebe, evet gebe.
Kaç aylık?
Bunun yakın 15 günü var. Bunların 20 günü var. 25 günü var şimdi.
Bunlar ham düve mi?
Efendim?
Bunlar ilk buzağısı mı ikinci?
İlk buzağı, ilk buzağısı.
Evet, ilk buzağlarıymış. 350 bin lira.
350 bin lira olur evet.
Evet, 3'ü 350 bin liraymış. Şöyle dışarı doğru geçelim. Evet abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet, mallarım bunlar. Kaçar para istiyoruz bunlara?
Bunlara 55'er istiyoruz.
Bunlara 55'er bin lira buna.
Buna 45.
Ona da 45 bin lira.
Burada cinek var.
Onun fiyatı ne abi?
130.
130 bin lira. Kaç aylık gebe?
Bu günü dolmuş.
Günü dolmuş. Kaç litre süt veriyor?
Bu 15 ile 20 litre arası.
20 litre. Kaçıncı buzağısı?
Bu dördüncü olması.
Evet, dördüncü. Evet abi, piyasa hakkında ne düşünüyorsun?
Piyasa vallahi bilmiyorum. Bozuk piyasa. Malı satamadık.
Evet, alıcı çok ama alan yok. Adam çok.
Alıcı çok gibi alan yok. Metin abi de çek ya Metin abi.
Abi mallar senin herhalde arkandakiler.
Bizim.
Ne istiyorsun abi hayvanlara?
115 istiyorum.
Üçüne mi ikisine mi?
İkisine.
İkisine 115 şöyle
Üçüne istiyorum, ikisine istiyorum. Damızlık malı bunlar, damızlık.
Kurbanlık alırım ben de.
Bu ikisi çek.
Evet, ikisi de 115 bin lira istiyor abimiz.
115. Kalite damızlık böyle.
Evet. Abi akşam Alperen Aktepe yaz, orada izlersin. Alperen Aktepe yaz, izlersin. Aynen, YouTube'da. Aktepe. Evet, şurada bir şurada A kalite bir besilik danalarımız var. Abi selamünaleyküm, danalar senin mi?
Değil. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Fiyat ne peki? Fiyat bilgin var mı danalar hakkında?
Sahip işini gitti burada evden mi?
Evet, şöyle 10 numara bir besilik dana grubumuz var. Abi selamünaleyküm, mallar sizin mi? Abi ne istiyor mallara?
110'ar lira istiyor.
110'ar bin lira istiyoruz. Şöyle gösterelim hayvanları.
Yanında bu da bonus. Aslanım benim.
Burada şöyle danalarımız var. Evet, A kalite bunlar kesimlik danalarımız var. Burada ineklerimiz var.
Bir şey söyleyeceğim. Sözünde dur. Bak bir dinle. Bir şey söyle. Bak bir dinle. Sözünde dur.
Abi siz yapın pazarlığı, devam edin.
Ya bunlar öteki kanaldan gidiyorlar.
Olmaz, bir şey olmaz. Doğal olsun abi, sen boş ver.
Ay yok. Bunlar onlar çekme.
Tayyip Baba gelsin baksın piyasaya. Evet. Piyasa uçtu uçtu. Uçtu. Ne diyorsun Suat abi, bir şey diyor mu?
Ne diyeyim abi? Boş gideceğim, almayacağım.
Ha. Tam Bafra'dan buraya geldik abi. Bizim mazotumuzu kim verecek?
10 dönüm tarla var, o tarlayı da alacaklar elimden.
Yakında onu da alacaklar. Yakında onu da alacaklar.
Abi selamünaleyküm, hayvanlar sizin mi?
Bizim abi.
Abi ne fiyat istiyorsunuz hayvanlara?
Bunlar satıldı abi.
Satıldı mı? Kaça gitti abi?
80'er bin lira.
80'er bin lira. Danalarımız şöyle. Abi selamünaleyküm. Abi hayvanlara ne istiyorsunuz? Sizin mi abi hayvanlar? Abi ne istiyorsun hayvanlara?
Hayvanlara ne isteyen? Ne isteyen? Buzağlara 75'er.
Sağdakiler 75'er bin lira. Üçü mü?
Küçük dişilere de 90.
90 bin lira. Evet abi hayırlı işler olsun. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler. Abi mallar senin herhalde.
Şunlar benim.
Evet, ne istiyorsun abi bunlara fiyat? İkisine 140 bin lira. Bunlar ne? Gebe, kısır?
Kısır kurbanlık.
Kısır kurbanlık 140 bin lira.
Yok aldım da bak.
Abi hayırlı işler.
Sağ ol, güle güle dedim.
Evet, pazar çok kalabalık. Abi buna fiyat ne istiyorsun?
30. 130.
130 bin lira. Şöyle gösterelim. Güzel pazarlık var.
Abi selamünaleyküm. Evet, şu ineğimize 65 bin lira istiyorlar. Evet, şurada. Abi selamünaleyküm. Mallar kimin abi? Abi ne istiyoruz bunlara? Olsun abi, insanlar fiyatını öğrensin gelip gelemeyenler.
Abi öbürü 90 istiyor.
Evet, soldaki 90, sağdaki 100 bin lira.
Sağdaki de 100.
Bunlar gebe.
Dana da.
Gebe mi? Kısır. Evet. Abi hayırlı işler.
Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam beyefendi.
Abi mallara ne istiyoruz?
Mallara mı? 55'er istiyorum. 5 tane erkek tane.
55'er, ikisi burada, üçü yok ortada.
Yo yo daha şurada.
Evet abi tanıyor.
Şu dişi ayrı, şu dişi ayrı.
O ayrı. Şunlara, bunun gibileri 55'er lira istiyor abimiz. Bu dişinin fiyat ne abi?
Buna da 45'e bıraktık.
Bu da 45 bin lira şöyle.
Bir yere bu fark edeceğim bak.
Evet, şöyle kesimlik tosunlarımız satılmış. Evet, pazar bitti arkadaşlar. Herkes hayvanlarını işletmesine götürüyor. O şurada bir hayvan delirdi. Kaçtı hayvan. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize